Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Dünyaca meşhur aktör Hollivud ulduzu Jean-Claude Van Damme'ın oğlu Azerbaycanlı hanım piyanoçu Suada Hacızade ile aile hayatı kurup. Haber verdiğimiz gibi Suada İstanbul'da keçirilən nikah mərasimine Çırağan Sarayı'nda güzellik salonunda bezenip arkadaşlar. Suada'nın bu güzel görüntülerini sizler için paylaşıyoruz. Umarız bu tarz videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Videolarımızı beğenirseniz ise kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.